Günaydın arkadaşlar. yedinci haftaya başlıyoruz. Bugün ODTÜ Ormanı'ndayım. T R T'nin yanındaki ormanda trail koşusu gibi olacak. Bir saatlik koşu var. Bakalım on kilometreye ulaşabilecek miyim? İlk on dakika yine ısınma koşusu ikinci bölgede. Sonra bir kırk beş dakika üçüncü bölgede koşu. Sonra beş dakika soğuma koşusu yine ikinci bölgede. Antrenmanlar güzel gidiyor. Kendimi daha iyi hissediyorum her geçen gün. Görüşmek üzere. Hadi başlayalım. Bitiyor son elli saniye. Soğuma koşusundayım. Herhalde geçtim on kilometreyi. Güzel bir koşu oldu. Parkur da güzeldi. Zaman zaman yokuş olsa da çok fazla yoktu. Görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden interval. Bakalım bu sefer iki tane beş dakika var. Ondan önce ısınma var. on dört ya da on altı dakika bakmadım. Sonra da soğuma var. Geçen hafta da aynısıydı. Bakalım biraz daha hızlanabilecek miyim? Son tur ısınmada birazdan hızlanacağız.
Oh. Çok güzel. Evet arkadaşlar, soğumaya geçtik. beş dakika. Düşük tempo. Güzel antrenman oldu. Bugün de hava yağışlı. Yani yağmur yağmadı ama daha önce yağmış. O yüzden biraz yumuşamış. O soğukluk yok. Güzel, rahat bir koşu oldu. Görüşürüz. Yarın. Günaydın arkadaşlar. Bugün haftanın üçüncü günü. Kuvvet antrenmanı evde yapıyorum. Başlıyoruz.
Evet. Bitti. Çok zordu. Özellikle o jump squat öldürüyor. Sonraki hareketler nefes nefese yapılmak zorunda kalıyor. Çok yorucu. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu arada kafamın üstünde bir dövmem var. <laughs> Kızım yaptı. Hadi görüşmek üzere yarın. Günaydın herkese. Bugün dördüncü antrenman günü. Haftanın ikinci orta koşusu. Başlıyoruz.
Günaydın. Dördüncü koşu. Uzun koşu. Tam bir saat elli dakika. Eymir'deyim. Hava yağmurlu. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Koşu çok güzel gidiyor. Yağmur çok güzel yağıyor. Hava tertemiz. Duyuyorsunuz. Günaydın arkadaşlar. Haftanın son antrenmanı, kuvvet antrenmanı. Yine evdeyim. Hafta sonları evdeyiz. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir haftayı daha bitirdik. Bence güzel geçti bu hafta. Siz ne diyorsunuz? Aşağıya yorumlara yazın. İstediğiniz şeyler var mı? Evde spor serisi çekeyim diyorum. Hazır hafta sonları sokağa çıkmak yasak. Bu hafta başlayalım artık. Hadi görüşürüz.